Selamlar herkese. Ee, şimdi bir ayışığı etkinliğimiz var. Ee, Namgan'dayım, dördüncü map'teyim. Burada biraz hem ayışığı kasacağım hem sağlam iptir, parçadır onlardan kasacağım. Bir dört saat e, falan sürecek etkinlik. Bilmiyorum ne kadarına katılacağım. Muhtemelen bir üç saat falan, üç buçuk saat falan olacak diye düşünüyorum. Ee, hepsinden, parçaların hepsinden birer tane şöyle ayırdım. Üst üste binsin diye. Başka bir parça yok zaten üstümde. Hepsini şamana aktardım. Bakalım dört saatin sonunda e, ne kadar ne kasacağız. E, beraber bir görelim. Ben de burayı zaten Sabri Özcan'ın videosunda görmüştüm, biliyorsunuzdur zaten birçoğunuz. Bakalım ben de bir deneyeceğim. Hem daha net bir şekilde göstereyim dedim. E, ne kadar ne olduğunu tek tek sayısına bakacağız sonrasında. Keyifli seyirler şimdiden. Şu anda bir saat oldu, tam elli sekiz geçiyor. Şöyle bir göstereyim düşenleri. E, şu anlık miktar böyle. Ay ışığımız kaçmış? seksen üç tane ay ışığı var. dokuz tane, birer tane bunlardan vardı öncesinde. dokuz sarı, altı kırmızı vesaire. altmış üç tane de ip düşürmüşüm. Bir tane iki buz güçlü tılsım, bir tane iki şimşek güçlü tılsım var. Şimşekli pek para etmiyor ama buzluları da yani şunu nereden baksan iki won falan. Bunu artı bire basar, ben iki won'dan satarım. Şu anlık böyle yani gidişat. Devam ediyoruz. Hatta bir tur şöyle çekeyim. Çok fazla ayışığı atmıyor. Ayışığı olarak iyi değil zaten ama yine de bir iki üç tane atıyor yanında sağlam ipi vesairesi. Bu şekilde irade topazlarından da atıyor arada sırada. Ben devam edeyim. Yine bir saat sonra falan sayıları gösteririm tekrardan. Ee, şu anda tam üç saat oldu. Durum böyle abi. Ee, yaklaşık bir kırk dakikasına falan katılmadım. Şimdi devam ediyorum işte son bir saat. Bakalım son bir saatin sonunda neler olacak? Ne kadar kasabileceğiz? Şöyle yine bir tur beraber keselim. Geçelim köşemize. Aslında fena değil ama işte çok şey atıyor. Mesela ilk saatin sonunda on tane parça vardı. Sarı parça vardı. Şu an on beş olmuş. Yani çok e, değişik atıyor. Yani kimi saat on atıyor, kimi saat beş atıyor, kimi saat üç atıyor. Biraz şansa bağlı. <clears throat> Ama ortalaması yine fena değil yani. Şu anlık iyi gidiyor. Ee, ben tekrardan event bittiğinde sonucu gösteririm.
Evet abi, ayışığı bitti. Ee, şöyle bir lootumuz var. Bir tane daha buz güçlü, iki buz güçlü tılsım düştü. Şöyle ikincisi. Ayışığı çok fazla yok. iki yüz seksen üç tane düştü toplamda. İşte beş tane deniz kızı falan var. <clears throat> Onun dışında parçalar da bu şekilde. Herhangi bir dışarıdan ekleme falan da yok zaten. Sağlam ip devamı iki yüz altı tane sağlam ip olmuş. Başka da bir şey yok. Yani tabii üç beş, e, şey kastım, kutsama kastım. İşte görev kitaplarıdır, okey setidir. Kutsamalardan herhalde bir on tane falan düşmüş. Topaz bayağı olmuş. Bu iki yüzlenmiş. Videonun başında görünüyordur belki kaç tane oldu ama bir kırk elli tane de falan da topaz düşmüş herhalde. Bu şekildeydi. Şöyle bir ufak deneme yapmak istedim. Bir tane kask vardı elimde. Artı sekiz böyle duruyor. on yer on büyü. Yakıştıramadım pek açıkçası. Bir tane demirci deneyeyim dedim. Bakalım, umarım patlamayız. Umarım yormaz. Eğer yorarsa tekrar artı sekize getirip belki bir daha deneyebilirim. Evet. Güzel patladık. <laughs> Ben bunu bir uğraşayım geleyim. sekize attım. Tekte geçti. Çok yormadı. Şimdi bir tane daha deneyeceğiz bakalım. Umarım bunu da geçer. Demirciler yoruyor. Geri getirilir bir şekilde belki de demirci yiyor işte boş boşuna. Hadi bakalım. Haydi. <laughs> Hayırlı olsun abi. Hiç soğutmadan seri bir kaskım daha var orada bekleyen. Bunu da bir dokuz atayım dedim. Yoharada ikinci map'inde aşırı işe yarıyor. Ateş şeytan zaten oraya geçince de bahsedeceğiz. Hadi abi dur. Manu'ya bindik. Bunun kürü budur abi. Manu'nun üstünde basılır bu kask. Hatta Razador önüne giderseniz, e, garantili oluyor. Ben şimdi gitmeye üşendim. Burada basayım dedim. Ne oldu lan? <laughs> Malzeme yok. Ben bir alayım geleyim. Evet abi. Kusura bakmayın. Fark etmemişim ya kalmadığını. Ama şu an tüm büyüsü bozuldu bu itemin herhalde ya. Bilmiyorum. Yanacak gibi ama. Haydi oğlum.
Ne oldu? Haydi. Ben biraz uğraşayım, geliyorum hemen. Evet abi, çıldırmıştım en son. Yani şuradaki itemleri görüyorsunuz artık. iki yüzlü iki yüzlü falan. Delirdim. Yani yedi yüz elli kere artı sekiz denedim. iki yüzlü ay ışıkları açtım falan oldu filan oldu. En son artı dörtten bir aldı. Artı beşe geçmedi. sekiz kere falan. Sonra artı beş bir oldu. Peşinden sıfır yanma abi. Artı yediye kadar normal, artı sekize parça, artı dokuza demirci. Hayırlı uğurlu olsun <laughs> yani. Enteresan ama gerçekten iyi uğraştırdı. Bayağı uğraştırdı yani. Evet abi, sıra bir diğer kaskta. Bu da gene becerili rüzgarlı bir kask. Şeyde kullanıyorum. Namgan'da, Yohara'nın dördüncü map'inde. Şöyle baktım, <laughs> hepsi dokuz oldu böyle. Bu sekiz yakışmaz. Yakışmaz yani. Dedim itemleri itemleri de var. En fazla dedim dört beş onu zarara sokar. Bir deneyelim bakalım. Bu sefer Razo'nun önüne geldik. Razomanu taktiği deneyeceğim yine. Umarım tutar. Umarım zorlamaz. Parşon bitti çünkü. Bir iki yüz daha iş açmak istemiyorum açıkçası ama. Hadi bakalım. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Bir daha sekiz oldu. Ben bir demirci yapıştırıp geliyorum hemen. Evet, hallettim demirciyi. Şöyle bir zırhı burada, aman bir kaskı şurada bastım dokuz. Bir kaskı şu duvarın arkasında bastım. Şimdi bu ikisinin arasına geleceğim abi şöyle. Şöyle. Hem demirciyi görelim hem bu tarafa yakın olalım. Şurayı da görelim. Umarım sıkıntı olmaz. Şöyle dönelim abi. İki tarafı da görüyorsun. Bak. Bak ve utan. <laughs> Çok güzel. <laughs> Hayırlı olsun abi bu da. Çok iyi. Abi bir tane daha kask geçti elime. Bunu da bir halledelim dedim. Zaten artı basmaları falan kalmıştı. Artı dört şeklinde aldım. Artı sekize getirdim. on beş şimşek. Bunu Zodiac'ta kullanacağız. Onun için şöyle çem portalının önüne geldim bakalım. Bunun şansı yeri burası mı? Burada bu olur mu? Göreceğiz abi şimdi. üç tane bastık. Dördüncü neden olmasın diyoruz. Şuradan mutlu bir şekilde kask olayını kapatarak çıkmak. Haydi bakalım. <laughs> Bu kadar abi. Getirin basayım kasklarınızı. Varsa kask elinizde berserker, becerili. Getirin. Yani seri seri dokuz yapayım abi. Benim olayım bu demek ki. Ben oyunu farmı bırakayım. Kask alıp basıp satayım yani. Herhalde benim olayım gerçekten bu kadar ya. <laughs> Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum abi. İyi günler herkese.